Evet, fındıklar kurumaya bırakılmış ama bunlar patos arkası fındıklar. Yani en güzelleri değil. Seçilecek olan fındıklar deliktir, çürüktür falan filan. Burası da gitmiş. Bak burası da güzel bir yokuş. Ama burası bir yere gitmiyor. Biz daha yükseğe çıkacağız. Bildiğin dağa tırmanıyor şu an. Şöyle ağaçların alt-, altından geçerken böyle bir klima hissiyatı veriyor. Üşüyorsunuz resmen. Güneşe gel, buralarda çok sıcak mesela. Oo. Şu an soğuk. Oh, harika ya. Üşüdüm la. Şuradan yukarı çıkalım. Evet, yokuş performansı yapacağız ama yani buralar hep taşlı topraklı olduğu için kayıp düşeme ihtimalimiz var. İnşallah olmaz. Kötüyü çağırmamak lazım ama bilincinde olmak lazım. O yüzden çok zorlamayacağım yani. Potansiyeline bakacağız diyelim. Şu an kontrollü çıkmaya çalışıyorum. Bu arabada ne zaman gelsem burada satayım anasını. En az yedi sekiz seneden beri burada duruyor. Of, kaydı arkası. Şimdi C R F olacaktı. iki yüz elli Rally ya da L. A B S bir kapatacağım şuradan. Basa basa çıkacağım Allah. Buralar kamerada nasıl gözüküyor bilmiyorum ama yokuş buralar. Bayağı yokuş yani. Oo, serinliğe bak be. Çok güzel ya. Bunlar akbun galiba. Ocakların dibine sürülen inek boku yani akbun. Bilmeyen arkadaşlar için hasiktir, buradan nasıl geçeceğiz lan bizim oraya şimdi. Ana koyayım motorumuz buradan geçer mi?
Sikeyim. Normalde motorumu hayatta böyle yerlere sokmam da işte. Bakmayın ya. Bırak motoru, ayakkabımı bile sokmam da işte. <laughs> Maksat şöyle bir etrafı size göstermek, motor kullanmak, motor hakkında birkaç şey söyleyebilmek. Bura ne la? Buraya kuyu yapılacak galiba. Direkt salladım. Herhalde. İşte burası bizim oraya gidiyor galiba. Şurası doğru mu lan? Acaba üstü müydü? Bir gidelim bakalım. Burası mıydı lan? Dediğim gibi çok gelmediğim için bilmiyorum. Buralar hep fındıklık arkadaşlar bizim burada. Hiç böyle başka bir ağaç yok yani. Nereye gidersen git fındıklık. O büyük ağaçlar dışında. Şimdi demin bu aşağıda gösterdiğim şeye gideceğiz. Bizim fındıklığın yukarısı oluyor burası. Ama tam olarak neresi bilmiyorum vallahi. Bakayım şu şurası galiba. Ha, düşüyorduk vallahi. Bu motorlar uygun değil. Burası işte. Geldik. Bizim o demin gösterdiğim fındıklığın en tepesi burası. Bu arada şu ayaklı iptal edeceğim şeyini. Bunu açtığın zaman istop etmesin. Aküsü bozuk olduğu için. İstop edince sıkıntı yaşıyorum. Ayaklıkla çalıştırmak zorunda kalıyorum. Şu an mekan burası. Demin düşüyorduk ama şurada vallahi. Baksana kaymaz mı ya? Kayar tabii. Neyse, dikkat edeceğiz artık. Buralarda böyle arkadaşlar. Ortam güzel. Seyretmesi çok güzel oluyor. Buradan ileriye gitmedim hiç. Buradan ileri de gideriz aslında ama. Of, oralar nereye gidiyor?
Şuralarda bir gidelim bakalım lan nereye gidiyor.